Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Otobüs Simülatör Ultimate e, se-, e, serisinin birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bu otobüs oyunun devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya on beş yirmi like falan gelirse arkadaşlar ikinci bölümü çekeceğim arkadaşlar. Yani bizim kitlemize göre yani bu tarz like sayısı lazım arkadaşlar. Yani yüz olsaydık elli like falan gelsin derdim yani. Arkadaşlar şimdi e, şuradan seferlere tıklıyoruz abi. Seferler diyoruz. Ondan sonra abi sefer diyor, seç diyelim. Kalkış Kocaeli olsun. Tekirdağ olsun abi. Saat seçmemiz lazım. Saat de şöyle bir sabahın köründe kalkalım abi. Beş buçuk olsun. Beş buçukta kalkalım. Bunu onaylayalım. Bilet fiyatlarımız kırk yedi T L. Güzel. Tamam. İkram seçmemiz lazım. Su olsun abi. Dondurma olsun. Donut olsun. Kahve olsun. Onaylayalım. Tamamdır abi. iki yüz otuz dört T L kazandık. Abi şu gözümde ne var benim ya? O gözüm bir değişik duruyor. Abi sanki çenem arkadaymış gibi duruyor. Aslında öyle değil. Yanaklarımdan dolayı öyle gözüküyor. Hadi başla abi sen de ya. on altı saniye ne ya? Arkadaşlar bir altın verip hemen başlatıyorum. Tamamdır. üç saniye sonra başlayacak. Hadi başlayalım bakalım. Tekirdağ yolculuk. Sizi şöyle yukarı alayım ben. Tamamdır abi. Ee, ilkten şöyle bir şunu yukarı alalım abi. Kamerayı değiştirelim. Tamamdır. Otobüsümüzü başlatalım. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Lan dur. Kameraya bakayım derken kaza yapacak. Dur lan, şöyle parmağım gözüküyor ya.
Veya şuraya mı koysak? Aynen. Lan. Neresi abi? Bizim yer neresi ya? Bir dakika bakayım bir. Şöyle. Buldum abi. Tamam. Biz çok ileri gitmişiz abi. Okey. Gelin bakalım yolcular. Alalım sizi bir. Tamamdır. Bagaj diyelim. Ön kapı diyelim. Şunu şöyle. Ya hadi. Ne oldu? Dur bakayım şöyle kamerayı bir değiştirelim. Ha. Tamam abi, anladım. Şimdi şöyle bir geri gelelim abi. Arkadaşlar telefondan oynadığım için zorlanıyorum ve parmağım gözüküyor, lanet olsun. Arkadaşlar şöyle bir telefonu ters çevirmek zorundayım. Tamamdır, böyle daha güzel. Tamamdır. Benim bakalım genç. Oha, bavul, bavul ne bavul ya ha? Bavullar ne ara doldu ya? Binin abi, hemen binin. Böyle binsinler. Gidelim abi. Tamam mı gençler? Tamam. yirmi dört kişi. Okey. Rota oluşturuldu. Şimdi sizi şöyle çekelim. Başlatalım abi şunu da. Tamam diyelim. Geri gelelim be. Tamamdır abi. İleri al şunu. Ana dur, bagaj ve kapıları kapatmamız lazım. Kamerayı da değiştirelim abi. Tamamdır abi. Yolculuk başlasın. Sola dönelim, tamam. Evet, ilk yolculuğumuza başladık arkadaşlar.
Dur ya bir şu şunlara klima açalım. İkram verelim, multimedya verelim. Multimedya ne ya? Televizyon herhalde arkadaşlar. Of. Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak çünkü yolculuk uzun. Otobüs çok rahat değil ama yine de idare eder. Ne yapalım? Limuzin mi alalım yani? Daha iyi otobüsler var. Para biriktire biriktire yeni otobüs alacağız. Şimdi arkadaşlar aslında şarkı açabiliyoruz bu oyunda ama telif yememek için açmıyoruz. Çünkü Türkçe şarkılar da var. Şu bir ana yola çıkalım ya. Hızımızı arttıralım biraz. Geçiyorum lan. Allah dur, burada yol ayrılıyor. Aha, döneriz. Dur abi sinyalimizi yakalım. Çünkü yola çıkacağız. Sinyalimizi yakalım. Çıkıyoruz gençler. Ana yola çıkıyoruz. Çıktık, sinyali kapatalım. Bas gaza şimdi. Bu ışıklar nasıl açılıyor ya? Allah dur dur dur. Işıklar arayacağım diye kaza yapacaktım ya. Hay, açıkmış zaten ışık. Polis kontrol noktası. Uyuşturucu satmıyoruz herhalde. Işıkları kapatınca ne oluyor acaba? Ama açalım yine. Otomatik olarak açıyor zaten. Buyurun memur amca. Bakın otobüste ne var bakalım. Devam et. Emredersiniz. Böyle. Bas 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 hadi ya. Çok yavaş kalkıyor abi otobüs. Sinyal etmem gerekiyordu ama unuttum.
Arkadaşlar yamuk bakıyor olabilirim size göre ama aslında ekrana bakıyorum. Kamera bu tarafta olduğu için. Bak yine kaza yapıyorduk ya. Dur şunları bir ikram daha verelim ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Allah. Şöyle bir şuradan gidelim bari.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
altmış yedi lira. Oha abi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir molaya ihtiyaç için A V M'de durarız. Durarız. Durarız.
D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell 'em play that shit again. Tell 'em that you like that. Like D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back.
Bayağı hızlandık abi.
Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell 'em play that shit again. Tell 'em
Benzine ihtiyacımız yok.
better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell the D J turn it up, better D J bring it back. Tell 'em play that shit again. Tell 'em that you like that. Like
Oğlum ya bir sağdan gidiyoruz bir soldan gidiyoruz ya. Bas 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 bas. yüz dört ile gidiyoruz ha. Bayağı hızlı gidiyoruz ha. Kesin bayağı hızlı gidiyoruzdur. Bas lan külüstür ya. Of. Çok sıkıcı değil mi ya? Ne bileyim eğlenceli olur sanırım. Dur yolculara bakalım bir ya. Mutlular. Açlık yüzde yetmiş beş. Mükemmel. Şimdi buradan dönmemiz lazım mı? Evet. Arkadaşlar Zux Game. A V M'ye gidiyoruz. Mola vereceğiz çünkü. Hadi ya. Dur bakalım anons verelim.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Trene geldiğinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Tamamdır. Yolcular memnun. Kapıları açmamız lazım. Dur lan sinyal yok.
Önemli rica ederiz.
Of. Şöyle bir toparlanayım abi. Burada da kardeşim var, beni izliyor. <laughs> Maymun.
Hadi lan sizin bekleyeceğim. Gidin bir tuvalete gelin. Yemeği zaten ben veriyorum. Best of dürüm.
Benzinin yarım kalmış.
Aynen. Benzinliğe uğramamız lazım. Az öncekini niye uğramadım? Çünkü daha bir depo anca bitmişti. Yedek depodayız. Oha, otobüsün içine girdim.
Hı hı.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra
Oha abi, otuz dakika ne ara geçti ya?
Gerçekten ne ara geçti?
otuz dakika mola verdik.
Daha bir dakika bile olmadı.
Aynen. Saçımı düzeltmek zorundayım. Hadi lan hadi. İndiniz, tamam. Kapatıyoruz abicim. Tamamdır. Şunu bir çalıştıralım abi. Okey. Şimdi geri geri çıkmamız lazım. Gel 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 gel. Hop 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 hop.
İlk ön kapıyı kapat bu arada.
Tamam. Arka kapı yok ki. Ön kapıyı kapattım.
<laughs>
Kapıyı kapat diyor. Gerçi orada da ön kapı yazıyor ama.
Şuraya da bas.
Tamam, şunu da kapatalım.
Sabah olunca aslında ışıkları kapatabiliriz. Ben sabah...
Kapatayım mı ya?
Yok şu anda. Yok şu anda kapatma.
Oğlum ben gece oldu sanıyorum ya.
Ya da kapat.
Sabahın köründeyiz aslında. Beş buçukta. Gerçi beş buçuk gece sayılıyor.
Ben de öyle sanmıştım ama şey sabah aklıma geldi.
Oha, bu ara bu sefer daha hızlı kalktık. Geçenkine. Bak yine kaza yapacaktım abi ya.
Bana göre en güzel yani <laughs> bölüm olarak şey yağmurlu bölüm.
Tamam lan sen çok konuşma. Ee ben buna para verdim, bir daha mı vereceğim? Ay.
Parayı ceza kesin.
Neden kemerlerimizi bağlı tutmamız gerektiği anlaşılıyor. Herhalde. Ne için takıyorsun? Zevkine mi takıyorsun? Salak ya.
Keyif olsun diye.
Mal bunlar, mal. İkram verelim. Ne oldu lan burada, kaza mı oldu? Bakayım. Kaza olmuş. Polis amca kolay gelsin.
Bir de gidiyor ikram yapıyor yalnız.
Ne yapalım oğlum, yolcuları aç bırakmayacağız. yüzde doksan sekiz açlık var.
Hı.
Açlık yok pardon. Şuradan gideceğiz galiba, hızlanmamız lazım.
Klimayı kapat.
Klimayı niye kapatayım salak?
Hayır, klimanın altındakini kapat.
Ha.
Ha şu. Hep onları unutuyorsun ha. Ben haber veriyorum.
Ha biz bilmiyorduk ya.
Hoppa. Bitiyor herhalde ya. Oha, mazotumuz az kaldı arkadaşlar. Başka benzinlik çıkmayacak galiba. İnşallah çıkar. Arkadaşlar bu arada G T A beş e, video en güzel hareketler videosunda arkadaşlar çok e, like almış, yani kitleye göre biraz like almış. Çarpma çarpma çarpma. Tamam. Konuşturtmuyorsunuz bir ya. Şoförlük zor abi ya.
Benzin yok bence. Başka benzin yok.
Abi benzin inşallah yeter ya. Mazot inşallah yeter.
Hızlı gitme.
Otobüsün arkasında maşallah yazıyor. Arkadaşlar bu arada Türk yapımı bir oyun bu. Türk bayrağı var. Maşallah yazıyor.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada ilk videoda e, aşağıya karton evde yirmi dört saat kal yapmışsınız. E, kutu bulursam yapacağım.
Belki labirent olabilir mi?
Neydi ya yorumu yazan ismi? Unuttum vallahi yorum yazanı. Kusura bakma kardeş. Dur kardeşim şöyle ben şuradan geçeceğim hadi.
Ne yazmıştı?
Aa, aa.
İyi.
Abi be. Çok az farklı abi ya. Neyse şunu sil.
Ufak kaza.
Ufak bir kazacık yani, ne var? Dur var ikram verelim de. Şunlara memnun yapalım. Kaza yaptık arkadaşlar o yüzden.
Az.
Merhaba, merhaba polis amca.
Az bir şey kaldı yoluna hiç. Neredeyse bitti.
Tamamdır. Arkadaşlar bölümün sonuna doğru geliyoruz. Uzun sürecek demiştim aslında ama. Biraz kısa sürecek.
O kadar uzun sürmedi.
Oo, dur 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 dur. Şuraya doğru abi. Bakalım ne kadar kazandık.
İçinden, içinden sürünce böyle e, fark etmeler daha güzel oluyor.
Fark etmek değil.
Fark etme.
Dur. Tam olarak park etmedik galiba.
Biraz geri gelsene.
Gel abi şöyle gel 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 gel. Çarpmadan. Tamam.
Tamam, düzle şimdi.
Bir park edemedik be. Okey. Yolcular harika bir yolculuk demiş arkadaşlar. Tabii oğlum yani ben gibi bir şoför buldunuz. Kaçırmayın yani.
Şunları kapat. Klima.
Bagajı açalım abi. Ön kapıyı da açalım.
Şunları.
Bunları da kapatalım abi.
Git yalnız e, klimayı falan kapatmadım.
Arkadaşlar gelirimiz bin yüz yirmi altı üç yüz on sekiz T L. Gider yapmışız çünkü bu kazadan neden? Ceza hiç yememişiz. Kalan para sekiz yüz yedi lira arkadaşlar. sekiz yüz yedi lira kazandık. Oha abi ya.
Büyüyünce şoför olacağım. Güzel para. Neyse arkadaşlar, e, bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Daha çok dediğim gibi arkadaşlar, e, Otobüs Simülatör Ultimate gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.